Yok.
Paşam. Rahat mı yerin burada senin? Ha?
O keyfi yerinde.
Aferin benim akıllı oğlum. Hı?
Kedi, kedi ben de sevdim ya.
Sev bakalım.
Annem. Bu ev kedisiymiş. Hii, ne? Ay ne oldu?
Yo yo akıllı bir şey yapmaz.
Hasta bu.
Yok. Yok, hasta değil de biraz dışarıdaydı, biraz yatıyor, sabahtan beri yatıyor bugün.
Hasta değil o yorulmuştur.
Erkenden geldi. Bugün biraz daha eskiye göre yeni yedi, doyurdu karnını da.
Şey hava soğuk ya Mehmet.
Hava soğuk, üş,
Hı.
Evet.
üşüyorlar o yüzden.
Onun için onun için.
Baksana topladı şimdi.
Yok.
Abi böyle yırtılır mı?
Yoksa bir şey yok sarı oğlumun.
Çuval koyacağım mı?
Babacığım nasılsın?
Yok ben böyle alıp gitsem yırtılır mı?
Mama aldı mı sana Mehmet amcan?
<laughs> Babacığımla.
Yok ya, ne olur olmaz. Olur, olur mu?
Ha?
Ya bilmiyorum ben.
Aldı mı sana mama?
Benim için sonra yırtılırsa koyma yer bulamam.
Sana mama da alırız.
Ben çuvalımız var
Her şeyi alırız sana.
Evet işte.
zaten. Şöyle şöyle çuvala vereyim ben.
Afiyet olsun sana, afiyet olsun. Dur çapağını alayım seni. Heh.
Için sonra için.
Dur bakayım.
Çok daha sağlam olur şöyle.
Hı. Akıllı benim oğlum.
Biz işleri o zaman bunun içine koyarız.
Tut.
Hı.
Bunun içine koy istersen.
Akıllı.
Koymayın.
Yani naylon içine koy, çuvalı
Hayır.
Fikirli, zeki benim oğlum.
da içine koyarsın.
Naylonla beraber hani üst üste sığarsa diyorum.
He, olur. Tamam tamam, olur olur. olur.
Abi bizi cahil beni.
Yok ya, öyle değil ya.
Hı.
Şaka yapıyorum abi.
Yok ya, olur mu?
Ne?
Sen
Yerim o senin o güzel patilerini ben.
ya yırtılırsa koyarsın, sıkıntı yok. Yırtılırsa falan
Hadi yat yat.
Abi numaramızı verelim mi?
doldurursun. Ben burada bekliyorum. Tabii tabii ben numara alayım.
Kanka sen ver, benim hakkım çalışmıyor. Ay, benim artık çalışmıyor.
Şimdi numarayı
Abi numara ne? Bunlar eksik ama. Bak abi.
yok, o fazlalık olarak.
Hmm.
on üçün üstünde bir,
Vallahi korkuyorum eksik olur.
Ne oldu?
iki, üç.
Eksik olursa yarın aldığımızda yarın geleceğiz zaten.
Vereceğim parasını.
Öksürdün mü sen?
Ay.
Bir, iki, üç, dört, beş, üşümüş.
Bak hasta.
Altı, yedi, sekiz,
Ciğerim ya. Benim de kedim var ha. Aynı bunun gibi.
on üç. Bu fazlalık olarak. Üşümüş ya.
Ay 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 ay. Ay.
Evet, biraz yedik, birazını doyurdu karnını ama.
Ay.
Ne oldu lan sana çocuğum?
O şey şey Mehmet hayır o.
Ama
Ee, genelde tüy birikmesi oluyor boğazında. Ondan yapıyorum onu.
tüyleri, bunların karınlarında mekanizma şey,
Hmm.
Ay ciğerim ya.
tüyleri eritiyor biliyor musun? Kedilerin ya
Çok da tatlı ha.
Evet çok yakışıklı bir de.
çok nasıldı, ölüyordu.
Hmm, evet.
Şimdi tor nasıl sen biliyorsun ya, nasıl görüyor musun?
Bu bu ölmek üzereydi.
Tor top oldu.
Belediye bunu götürdü.
Ay.
Tabii tabii.
Aradım ben belediyeyi, bayağı gittiler.
İşte ameliyat ettiler, kısırlaştırdılar. Baktılar ondan sonra geldi bu. Yoksa bir deri bir kemik kalmıştı.
Ay. Toparlanmış ama sen.
Hastaydı.
Tabii tabii şimdi iyi maşallah.
Enfeksiyon kapmış dediler. Hasta olmuş, grip olmuş. Dedik geri geri getirin dedik.
Kedilere zaafım var ya. Çok üzülüyorum.
Sonra getirdiler işte. Şimdi
Abi numara verir mi?
Sen he, maman varmış gerçi de. Yine koyalım sana mama.